Merhaba millet, ben mister Deer. Bugün sizlerle birçoğumuzun bir dönem sarf ettiği ya da şu anda sarf ediyor olduğu ya da işittiği bir söz grubunu ele alacağız. Hayatıma bir kadın girsin, hayatım düzene girsin. Hayatım düzene girmesi için bir kadına ihtiyacım var diyen erkeklerin. Aslında genelinin birçoğunun atladığı bir noktadan konuşacağız. Hayatlarında eksik olan şeyin bir kadın mı yoksa başka şeyler mi olduğunu, yani duygusal zayıflık mı, bir hayatı olmaması mı, kendi kendine yetemiyor olmasından dolayı mı istiyor? Eğer böyleyse, şimdi bunu hem tespit etmesi gereken şeyleri söyleyeceğiz. Hem de eğer böyleyse onun nasıl bir hayat bekliyor, bunlardan konuşacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Bunu skalanın iki kısmındaki erkekler de isteyebiliyor. Yani hem kadınlarla başarılı olan, bir aktif cinsel hayatı olan, kadınlarla sohbet edebilen, bu konuda sıkıntı çekmeyen erkekler de bunu isteyebiliyor. Diğer bir taraftan kadınlar konusunda başarısız erkekler de bunu isteyebiliyor. İki tarafında bazı eksik kısımları yüzünden aslında bunu isteyebiliyorlar. Duygusal güç zayıflığı, kendi kendine yetememe, yani ev işlerini yapamıyor olma ve sevgi eksikliği. Aslında bunları biraz daha açacağım. İki tarafta aslında şundan bahsetmiyorum. Önden ufak bir parantez açayım. Hani bir kadınla tanışırsın, kafan uyar, uzun süreli ilişki yaşamak istersin. Bu ayrı bir şey. Ama benim bu videoda bahsedeceğim şey maalesef erkeklerin bu kafayla direkt kadın arıyor olması. Yani karşısına çıkan her kadını bu kalıba sokmaya çalışmak, uzun vadede birlikte olmaya çalışmaya zorlamak. Direkt bu kafaya giriyor. Bunun dediğim gibi bazı nedenleri var. Bunlardan ilk başta, şimdi başta şu bahsettiğim kadınlarla başarılı olamayan kısım var ya, onu biraz irdeleyeceğim. Sonra ortak noktadan bağlayıp kadınlar konusunda başarılı olan ya da çapkın erkekler dediğimiz kısma doğru devam edeceğiz. İlk başta bu kadınlar konusunda başarılı olmayan erkekler, hani onlara sorarsanız eğer, onlar bir kadının duygularına hitap etmek istiyorlar. İşte elinden tutmak, ona kitap okumak, saçını dokunmak.
Kimseyi bir kere kandırmayalım. İnsanlar, insanlık cinseldir, tamam mı? Bir ilişkide cinsellik önemli ve cinsellik insanlık için yemek yemek, su içmek gibi bir ihtiyaç. Şimdi burada bize yalan söyleyip hiç kendinizi aldatmayın. Kadınlar konusunda başarılı değilsiniz ve hayatınızda bir boşluk hissediyorsunuz ve bir kadınla uzun vadeli birlikte olmaya çalışmanızın sebebi bunu isteyen erkeklerde şu olabiliyor. Beni her şeyimle kabullensin. Yani ben kendimi değiştirmekle uğraşmayayım. İşte spor yapıp, egzersiz yapıp, sağlıklı beslenmekle uğraşmayayım. Duygusal gücümü yükseltmekle, güçlü bir erkek olmakla uğraşmayayım. Kendimi geliştirmekle uğraşmayayım. İşte efendim yeteneklerim olmasın. Ama bir kadın benim hayatıma gelsin. İşte ben onu paramla, efendim onu işte kaynaklarımla, ilgimle, sözüm ona aşkımla, o büyük Disney-vari aşkıyla, kalbiyle hayatında tutsun ki uğraşmadan cinselliğe ulaşabilsin. Hiç uğraşmadan, hiç işte flört etmekle, kendini geliştirmekle ya da yeni insanla tanışmakla uğraşmadan işte cinselliğe ulaşabilsin. Bunu istiyorlar. Bu erkekler eğer kendini geliştirmezse zaten cinselliğe ulaşamıyorlar. Onlara sorarsanız kadınlarla uğraşmaktan yoruldular. Ama sorsanız eline kadın eli değmemişler. Eğer böyle bir durumdaysanız kendinize bunu itiraf edin. Abi benim yeteneklerim yok, ben kendimi geliştirmek istiyorum deyin. Çekici Erkeğin Sırları serisini şuradan izleyip nelerin sizde eksik olduğunu fark edip üzerine gidebilirsiniz. Ya da diğer işte evrimsel psikolojiyle alakalı, eş seçimiyle alakalı yaptığımız videoda bahsettiklerimize göre kendinize çeki düzen verebilirsiniz. Böyle insan varsa çevrenizde bunu önerebilirsiniz bunları. Diğer bir taraftan erkeklerde duygusal güç eksikliği olabiliyor ve dediğim gibi kendi hayatının kontrolünü ele alamayan erkekler biraz geleneksel kadınları hayatında isteyebiliyor. Yani geleneksel bir aile düzeni kurmaya çalışıyorlar. Nedir efendim bunlar? İşte kadın çamaşırlarını yıkasın, işte kadın evin temizliğine yardım etsin, evi çekip düzenlesin, annesi gibi ona sevgi versin. Yani tabii geleneksel aile düzeyinde anne babaya anne sevgisi vermez. İşte bu sıçılan nokta. Yani tamam, geleneksel bir aile düzeni istiyorsun. Eyvallah, isteğindir, kriterindir, bir şey diyemem. Ama sen oraya geleneksel, bu ilişkiye geleneksel baba rolü verebilecek misin? Bu ilişkinin erkeği olabilecek misin? Gerekli duygusal gücü gösterebilecek misin? Normalde kendi kendine yetebilen bir erkek misin? Yani yarın bir gün kız sana ya biz yapamıyoruz ayrılalım dediğin zaman tamam kapı orada buyur. Yani tamam, yani eğer düzeltemiyorsak, yapamıyorsak eyvallah diyemeyecek, muhtaçlığı gösterecek düzeydeysen eğer bu strateji bir boka yaramaz. Çünkü sen kendindeki zayıflığı görmen gerekiyor.
Yani sen geleneksel bir aile düzeyinde bir kadın istiyorsan sen de o düzeyde bir erkek olmalısın. İşte birçok erkek bu noktada bu rolü üstlenemiyor. Ama kadından bunu bekliyor. Niye? Dediğim gibi kendi hayatının kontrolünü ele alamadığı için. Kendi hayatının disiplinini oturtturamadığı için. Yatağını toplayamıyorsun. E, bulaşıkları yıkayamıyorsun. Yani kendi bulaşığını yıkayamıyorsun. Çamaşırlarını yıkayamıyorsun. E, yani üniversite çağındakiler için pek geçerli değil ama üniversite çağını geçtikten sonraki öncesinde de mutlaka finansal kaynak oluşturma noktasında bir şeyler yapabiliyor olmanız mükemmel bir şey ama tamam öğrencisin, buna pek vaktin olmuyor, kendini geliştirmekle uğraşıyorsun, ailenden destek alabiliyorsun vesaire ama yirmi dört yaşına, yirmi beş yaşına gelip hala aile evinde yaşıyorsan, ufak bir parantez açıyorum, bunu yaşayan birkaç tane arkadaşım var. Babası vefat ettiği için de babasıyla annesi ayrı olduğu için vesaire, annesini yalnız bırakmamak için onunla birlikte yaşıyorlar, tamam ona varım. Ama oturmuş bir aile yapısında yirmi beş yaşına kadar üniversite bittiyse artık hani kendi hayatını bir kurmaya çalış ki mutlaka mutlaka yapabiliyorsanız, imkanınız varsa üniversiteye başladığınızda farklı bir şehre gidin, farklı bir hayat yaşayın. Ama dediğim gibi bu noktalarda erkek zayıf olduğu zaman bunları yapabilmesi için bir kadını hayatına alıyorsa eğer, hani evi toplama, düzenleme vesaire bunlar için bir kadın istiyorsan sıçtın kardeşim. Çünkü sen kendine bir ilişki arkadaşı değil, bir partner değil, sen kendine bir bakıcı arıyorsun. Ve dediğim gibi hani e, ailesinden tam kopamamış erkekler de biraz böyle duygusal zayıflığını böyle karşıdaki kişiden böyle bir anne sevgisi bekler gibi yapıyor ki böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir kadın sizi anneniz gibi sevmez. Öyle bir şey yok. Severse zaten sıçtınız. Neden? Çünkü sen bunları kadınlar istemeye başlayınca, sen güçlü bir erkek figürü olarak duramayınca, e kadın diyor ki ya bu diyor hani isim sallıyorum Alp diyelim. Alp işte ya çocuksu ve duygusal bir adam diyor. O duygusal dediğini ne biliyor musun? Duygusal gücü zayıf diyor. Ve her işte parmağını masaya çarptığında bana geliyor ağlıyor. Her sorunda bana ağlıyor diyor aslında. Onun altında temelde yatan şey odur. Ve sana bir yerden sonra onun, aslında bu kadının suçu değil bak. Onun anaç duygularına hitap ettiğin için ne oluyor? O anaç duyguları depreşiyor ve diyor ki bu benim oğlum gibi diyor. Ben bunun diyor hayatını çekip düzene sokayım diyor. İşte arkasını toplayayım diyor. Annen gibi. Bakıcı gibi aslında. Arkasını topluyor. İşte giyeceğine karışıyor, yiyeceğine karışıyor. Kaçta eve girip kaçta çıktığına karışıyor. Aynı evde olmasa bile bunu yapıyor ki maalesef ki maalesef benim böyle arkadaşlarım vardı üniversitede. Adamla gecenin ikisinde buluşacağız. Bir işimiz var. Evden çıkarken kız arkadaşını arıyor. Kızı uyandırıyor ve diyor ki ben dışarı çıkıyorum. Ulan ona ne ona ne? Gecenin ikisinde sen kızı uyandırıp niye bunu söylüyorsun?
Bir yerden sonra bu dediğim gibi karşı tarafta anne sevgisi arama, bir bakıcı arama işi muhtaçlığa dönebiliyor. E ne oluyor? Bu da zamanla işte kadının erkeğe karşı saygısını yitirmesine sebebiyet veriyor. Çünkü karşısında gerçek bir erkek adam görmüyor. Karşısında ağlak ve muhtaç bir erkek görüyor ve tiksinmeye başlıyor. Tiksinmeyebilir ama annesi gibi davranmaya devam edecek. Azarlamaya devam edecek. Saygısızlık yapmaya devam edecek. Düşünsene sen arkadaşlarına bir yemeğe gitmişsin, böyle herkes sevgilisiyle gelmiş, senin sevgilinin yanında. Sen yemek yerken sana karışmaya başlıyor. Önce onu yeme. Kaşığı öyle tutma. Dur üstüne hemen düzeltelim falan. Lan bu senin annen mi, kız arkadaşın mı? O yüzden eğer bu sözleri sarf ediyorsanız, yani hayatınızın çeki düzene girmesi için ya da uzun vadeli ilişkiye girmeyi planlıyorsanız dönüp bir kendi hayatınıza bakın. Benim hayatım nasıl? Ben hayatımın kontrolünü ele alabilmiş bir insan mıyım? Kendi kendime yetebiliyor muyum? Finansal anlamda, duygusal anlamda, ailenin evinde yaşıyorsan bile yaşın hiç önemi yok. Eğer bu videoyu izleyebilecek yaştaysan kendi odanı toplayabiliyor musun? Temizleyebiliyor musun? Senin banyo saatlerini sen mi belirliyorsun, ailen mi belirliyor? Senin kıyafetlerini sen mi seçiyorsun, ailen mi seçiyor ya da kız arkadaşın mı seçiyor? Eğer bunlar varsa hayatının kontrolünü ele alamamışsın ve büyük problemler seni bekliyor. Diğer bir taraftan hani dedim ya, duygusal güç zayıflığı. Bu dediğim bu çapkın erkeklerde de bu muhabbet olabiliyor. Tamam, kadın hayattan işte kadınlar gelip geçiyor vesaire. Tamam, okey. Ama hani Madonna fahişe sendromu olabilir. O çok farklı bir konu. Onu başka bir videoda inceleyebiliriz. Madonna fahişe sendromu şudur. Kadınların kadınları cinsellik, cinsellik sadece belli kadınlarla yaşayabileceğini, fahişe kısmı. Güzel duyguları, aşkı, sevgiyi sadece ekstra namuslu kadınlarla yaşayabileceğine inanma psikolojik bozukluğu. Onu ayrıca YouTube'da da araştırabilirsiniz. Ben videosunu çekene kadar ya da çekmezsem de o şekilde ulaşabilirsiniz. İşte bunun gibi kafalara girebiliyor ya da dediğim gibi işte düşük değerli kadınlarla birlikte oluyor ve diyor ki işte ben yüksek değerli bir kadınla uzun ilişkiye gireyim diyebiliyor. Bu da eyvallah, buna da varım, tamam. Ama duygusal güç zayıflığından ya da dediğim gibi anne sevgisini başka bir kadında aramaya çalışmaktan da bu hataya düşebiliyorlar. Ya da atıyorum işte dışarı çıkıp kadınlarla tanışıp kadınları tavlamakla uğraşmak yerine bir kadının arzusunu satın almaya çalışıyor. Sadakatle, sevgiyle, her neyse. Biraz zamanla ya bu e, ilerleyen süreçte şöyle olabiliyor. Erkek böyle bir durumda, çapkın erkek böyle bir durumda flört yeteneklerini kaybedebiliyor. Uzun süre tek eşli kaldığı zaman.
Ee, bu neresi kötü diyeceksiniz. Yarın bir gün aşırı duygusallaştığı zaman kadın güçlü bir erkek görünce sıkılıp bu ilişkilerini aldattığı zaman yalnız kalınca yeni birini bulma noktasında bayağı zorlanabiliyor. Ya da kadınlara düşman olmaya başlayabiliyor. Yani herkesi bir görmeye başlayabiliyor. O yüzden ya çapkın erkeklerde genelde bu şey oluyor işte hani e, ben bu sevgi eksikliğini karşılamaya çalışıyorum. Direkt öyle söyleyeyim size. Yani eğer ilişki yaşamak istiyorsanız, uzun vadeli ilişkiye girmeyi planlıyorsanız, zaten kriterleriniz olması gerekiyor. Farklı bir videonun konusu zaten ama genel olarak dönüp hayatınıza bir bakın. Neden istiyorsun? Gerçekten bir insanla bir şeyleri paylaşmak istediğin için mi? Yoksa hayatındaki eksikleri doldurmak için mi? Öyle bu temizliktir falandır, kendini toparlama falan filan bunun için mi? Yani kendine bir bakıcı mı arıyorsun? Mutlaka kendinize bunu sorun ve bazen şu da olabiliyor. Artı dipnot olarak ekleyelim. Bazen erkekler, kadınlar da bunu yapabiliyor aslında ama genel olarak insanlar baskı altında kaldığı zaman laboratuvar fareleri gibi çiftleşmeye, daha fazla üreme isteğine gidebiliyorlar. Yani dertlerinden, sıkıntılarından, depresyonun etkilerinden cinsellikle kaçmaya çalışabiliyorlar ki bu da tehlikeli. Çünkü sorunları çözmedikçe sorunlar büyür. Senin hayatında bir eksik varsa ve bu eksikleri çözebileceğin düzeydeyse ve bunları çözmezsen ilerleyen düzeyde senin hayatına zarar verir dostum. Ya da işte dostlarım, kimler çevrenizde varsa tavsiye vereceksiniz yani. O yüzden aslında bir ekleme daha yapmam gerekiyor burada. Dedim ya, Disney-vari aşklar yok. Özel bir insan, özel bir kadın, ruh ikizi diye bir şey yok. Bu bir yalan. Bu bir saçmalık. Bu sadece pembe dizi, sadece zihinsel bir mastürbasyon. Başka hiçbir şey değil bu. Yani bir elmanın iki yarısı olmak diye bir şey yoktur. Bu bir yalandır. Çürük bir ilişkidir, berbat bir ilişkidir. İki yarım insan bir bütün yapmaz. Böyle bir şey yok. Kesilmiş elmayı birleştir, çok böyle materyalist konuşmayı, böyle aforizmalarla konuşmayı seven insanlar için söylüyorum. Ya da işte bu saçma, ruh ikizi saçmalığı için söylüyorum. Bir elmayı ikiye bölüp birbirine bantladığın zaman ne oluyor? Dalından yeni koparılmış gibi taze mi oluyor? Yok, çürüyor. Çünkü niye biliyor musun? İnsanlarda da aynı muhabbet var. İnsanlar bunun tarafından bakmıyor. Çünkü her şeyi toz pembe görmeyi çok seviyoruz. Çünkü ilişkide karşı tarafın sorunlarına yüklendiğin zaman kendi sorununa baş edemezsin ve kendi kendine çürütürsün, ilişkiyi de çürütürsün.
O yüzden kendi hayatının sorunlarıyla ilgilenebiliyor olacaksın. Senin sorunların seni ilgilendiriyor olacak. Partnerin sorunları kendilerini, kendisini ilgilendirir. Yardım isteyebilirsin, fikir alışverişte bulunabilirsin ama ona yıktığın zaman bu ilişki çürür, bu ilişki mahvolur. O yüzden iki güçsüz insan bir araya gelip tutunamazlar. Bir gün bir video yapacağım, bunu aklımda var. İşte yokluk görmüş kadın, mükemmel işte gözü kapalı evlenecek kadındır. Saçmalığı. Birçok insanın dilini yakmıştır. Bunun videosunu çekeceğim. Bu farklı bir videonun konusu ama genel olarak iki yarım bir bütün yapmaz. Eğer uzun süreli ilişkiye girmek istiyorsanız, hem kadın hem erkekler için söylüyorum. Kendi hayatınızda bir bütünseniz başka bir insanla hayatınızı paylaşabilirsiniz. Bu tamam. Ama hayatınızdaki sorunları başkasının halletmesini beklemeyin. Kendinize bir bakıcı aramayın. Arıyorsanız partner arayın. Partner farklı bir şeydir, bakıcı farklı bir şeydir. Eğer sorununuz buysa bunları çözmeye çalışın. Daha fazla aslında ekleyebileceğim şeyler var mıdır? Vardır ama videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eğer sizin eksik gördüğünüz ya da alıntı yapmak istediğiniz, anlatmak istediğiniz şeyler varsa, hani ben bunları anlattığı şeyleri gördüm, yaşayan insanları biliyorum, ben yaşadım falan diyorsanız eğer, yorumlar kısmında mutlaka bizimle paylaşın. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yine mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Anlamadığınız kısım varsa daha açıklayıcı olmam için, hani sorularınız varsa oradan bırakabilirsiniz. Bunların dışında kişisel gelişim flört konularında araştırmayı seviyorsanız kanalımdaki videolara bakabilirsiniz. Ve ekstradan beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bunlar okey. Ve hani yorumlarda aradığınızı bulamazsanız, daha profesyonel bir yardıma ihtiyacınız olursa da iletişim bilgilerim açıklama kısmında var. Oradan bana ulaşıp koçluk alabilirsiniz. Evet, bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ben mister Deer. Bay bay.